Aydın'ın Köşk ilçesinde karayolunda kadın sürücünün motosikletin önüne aldığı çocukla birlikte kask takmadan yaptığı tehlikeli yolculuk amatör kamera görüntülerine yansıdı. Köşk ilçesinde bir kadının karayolunda motosikletin önüne oturttuğu çocukla birlikte tehlikeli yolculuğu görenlere pes dedirtti. Motosikleti ile kask takmadan seyir halinde olan sürücü çocuğu da motosikletin önüne güvenliksiz bir şekilde bindirdi. Kırmızı ışıkta durduğu esnada bir vatandaşın cep telefonuna yansıyan görüntülerde kasksız ve tedbirsiz bir şekilde kadının yolculuk ettiği görülürken çocuğun ise herhangi bir yere tutunamadığı görüldü. Tehlikeye davetiye çıkaran sürücüyü ve kucağındaki bebeği yoldaki diğer araçlarda bulunanlar şaşkınlık içerisinde takip etti. Yeşil ışığın yanması ile birlikte hareket eden motosikletli daha sonra gözden kayboldu.